Bugün sizlerle birlikte bu ürünü deniyoruz. Şakasız, eğer editleyebilirsem çok az yer gezdim ve Sivas'ta Deli Mart denilen bir şey var. Neyse bayağı böyle fırtına falan filan abartmıyorum. Koyabilirsem koyarım şuralara falan ya da konuştuktan hemen sonra bir iki saniye sonrasına koyarım. Neyse bu ürünü açıyoruz. Burada gördüm ve direkt bunun bulabilmek için çok çaba sarf ettim.
Oha!
Şöyle bir lamba. Altına şöyle bir parça var. Önce bunu çıkarıyoruz. Sonrasında şunu şöyle yakıyoruz. Ve gece lambası. Tatam. Eğer gece unutmazsam gece halinde gösteririm. Hani karanlıkta nasıl oluyor diye. Bir de bu dediğim bu karşıyı editlerim. Kapat Elif. Ya şu an böyle yani karanlık olmadığı halde böyle gözüküyor. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi?
Evet arkadaşlar, şimdi de akşam halini gösteriyoruz.
Benim çok sevdiğim 2-3 hayvandan biri tilki olduğu için görür görmez direkt almak istedim.
Videoda söylemiştim. Şöyle gözüküyor yani karanlıkta.
Öyle. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bilmiyorum hoşunuza gitti mi?
Benimle kalın, bizimle kalın.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.